beş bin yüz doksan dokuz sayılı hayvanları koruma kanunu'na göre pitbull sahiplenmek yasak. Bunu zaten haberlerimizde sık sık dile getiriyoruz ama bir kez daha vurgulayalım istedik. Ancak yine de hala bu yasağı çiğneyip pitbull alanlar, gezdirenler var. İşte onlardan biri İstanbul Büyükçekmece'de pitbull'unu yavru bir sokak köpeğine saldırttı. Zaten sorun da aslında belki köpeklerde değil, sahiplerinde. Onu korumaya çalışan kardeşine de kurşun yağdırdı.
Bu bir vahşet Allah aşkına ya. Bu bir vahşet yani. Günah, günah.
Ne yaptılar o hayvana?
Ne bileyim, elinde silah vardı, silahla ateş etti ona.
Ateş etti değil mi?
Pitbull'u bile bile sokak köpeğine saldırttı ama bununla da kalmadı, kardeşini korumaya çalışan köpeği işte böyle vurdu.
Bir tanesine saldırıyor, öbürkü de onu korumak için üzerine gidiyor. O zaman çekiyor tabancayı, vuruyor.
İstanbul Büyükçekmece'de bir kişi sahiplenilmesi yasak olmasına karşın pitbull'unu dışarı çıkarıp gezdirmeye başladı. Ancak pitbull yavru bir sokak köpeğini görünce havlamaya başladı. İddiaya göre sahibi de pitbull'u uzaklaştırmak yerine bile bile yavru köpeğe saldırtmaya kalktı. Tam da o sırada yavru köpeğin kardeşleri koruma içgüdüsüyle koşarak pitbull'un yanına geldi, havlamaya başladı. Buna sinirlenen pitbull'un sahibi de silahını çıkardı ve kardeşini korumaya çalışan köpeklerden birine kurşun yağdırdı. Ardından da hiçbir şey olmamış gibi uzaklaştı.
Kurşun yarasıyla dün kliniğimize getirildi. Tedavisi yapılıyor. Biraz ağrıları var.
Görgü tanıklarının iddiasına göre o adam pitbull'unu eğitebilmek için işte Büyükçekmece'de gördüğü her kediye ve her sokak köpeğine pitbull'unun saldırmasını söylüyor ve onu daha da saldırgan bir hale getirmeye çalışıyor.
Eğitmek için köpeklere, kedilere saldırtıyor, hayvanları öldürtüyor.
Ne yaptılar o hayvana?
Ne bileyim, elinde silah vardı, silahla ateş etti ona.
Ateş etti değil mi?
Kurşunların hedefi olan yaralı köpeğe hayvanseverler yardım etti. Ancak veterinere götürülen zavallı köpeğin durumu ağır.
Kurşun yarasıyla dün kliniğimize getirildi. Tedavisi yapılıyor. Biraz ağrıları var. Ayağa kalkamıyor. İyi huylu bir köpek. Su içiyor.
Köpeği vuran o saldırgansa İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri tarafından gözaltına alındı. Hayvanları Koruma Kanunu gereğince on bin beş yüz on lira para cezası kesilen saldırgan emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı.